Merhaba arkadaşlar, İğnemin Mucizesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel yeni bir modelin yapılış aşamalarını göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenip zili de aktif hale getirseniz sevinirim. Şimdi modelimizin yapılış aşamalarına geçelim. Öncelikle zürafama düğümümü atarak başlıyorum. Başlangıç olarak dört tane boş zürafa yapacağım arkadaşlar. Şimdi ipimi zürafalarımın üstünden diğer tarafa geçiriyorum. Zürafalarımın üstünden geçip dönüyorum arkadaşlar. Bir tane küçük kaya oluşturacağım arkadaşlar. Zürafalarımı eksilttim. Şimdi kalan bir tane zürafamı biraz büyük yapacağım yuva oluşturmak için. İpimi diğer tarafa geçiriyorum. Şimdi bu yuvamın içine kirpiğimi yapacağım. Netlik arada bozuluyor arkadaşlar. Aynı boylarda beş tane kirpik yapıyorum yuvamın içine.
Şimdi ipimi kirpiklerimin üzerinden diğer tarafa geçiriyorum. Şimdi bu kirpiğimin baştaki kirpiğimin içine bir tane kirpik yapıyorum. Kirpiğim birazcık büyük oldu gibi şöyle hafif kısaltıyorum parmağımla, düğümünü çözerek. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi kirpiklerimin üzerinden zürafalarımı yapıp dönüyorum. İpimi tekrar diğer tarafa geçirdim. Şimdi baştaki zürafama girip aynı boyda bir kirpik yapıyorum başa ve zürafalarımı yapıp dönüyorum. Bir tane yaprak oluşturacağım arkadaşlar. Evet, çok uzun olan kirpiklerimi parmağımla düzel, düğümünü açarak düzeltiyorum. Evet, yaprağımı tamamladım arkadaşlar. Şimdi kontur yaparak ipimi aşağı indiriyorum.
Yuvamın içine bir tane kirpik yapıyorum. Şimdi dalımı oluşturacağım arkadaşlar. Kirpiğimin içine girdim. Düğümümü attıktan sonra içine girip tekrar bir kirpik yapıyorum. Aynı yere bir kirpik daha yapıyorum küçük. İpimi aşağı indiriyorum. Evet, dalımızı da oluşturduk. Şimdi kalan ipimle de kayamın üstünden böyle kontürümü geçiyorum. Evet arkadaşlar, yaprağımız ve dalımızı tamamladık. Şimdi sarı ipimi alacağım ve dalım yapacağım arkadaşlar. Sarı ipimle kirpiğimin içine girdim, düğümümü atıyorum. Fazla ipimi kesiyorum. Yandaki kirpiğime geçtim. Bir tane yuva oluşturuyorum. Şimdi yuvamın içine kirpiğimi yapıyorum. Aynı boyda on iki tane kirpik yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar benim yuvam biraz küçük oldu sanırım. Siz on iki tane kirpik e, girecek kadar biraz büyük yaparsanız iyi olur. Evet, on iki tane kirpiğimi tamamladım. Dediğim gibi siz yuvanızı biraz daha büyük yapın. Benimki küçük oldu, zor sığdırdım. Şimdi siyah ipimi alıyorum. Şöyle baştaki kirpiğin altına, yani yuvamın içine siyah ipimle düğümümü atıyorum. Şimdi kirpiğimin içine giriyorum. Şöyle ipimi düz şekilde yukarı çıkardım siyah ipimi. Şimdi diğer kirpiğimin içine girdim. Bir tane kirp e, zürafa oluşturdum arkadaşlar. Şimdi o zürafamın içine giriyorum. Evet, küçük bir yuva oluşturdum. Şimdi diğer kirpiğime geçiriyorum. Düğümümü atıyorum. İpimi hafif bol bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, kirpiğimi şöyle zürafa yaptım. Zürafamın içine giriyorum. Düğümü atıyorum. Şimdi ipimi aşağı indireceğim arkadaşlar. Kirpiğimin hizasına göre. Şöyle yuvamın içine indiriyorum. Şöyle çok sıkı oldu. Dediğim gibi siz yuvanızı biraz daha büyük yapın. Böyle zorlanmazsınız.
Evet, şimdi kirpiğimin üstüne çıkıyorum. Şöyle içine ipimi düz şekilde yukarı çıkardım. Zürafamı yapıyorum. İçine girip iki defa da dolayabilirsiniz böyle tok dursun diye. Şimdi yandaki kirpiğime düğümümü atıyorum. Evet, şimdi yuvamın içine iniyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz tamamlandı. Şöyle. Çok güzel yepyeni bir model. Farklı renklerde kullanabilirsiniz. Sarı yerine mesela beyaz renkte kullanabilirsiniz. Yani yazmanıza uyumlu renklerde tercih edebilirsiniz. Evet, çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum.